Dikkat et konuşun. Bakın size üslubu.
Sen de benimle üsluplu konuş.
Ben üslubu konuşuyorum. Elini indir. Elini indir, sen jandarma elini kaldıramazsın.
Allah Allah. Ya sen peygamber çocuğu musun?
Kaldıramazsın. Kaldır. Hayır efendim. Kaldıramazsın. Ben ben kanunları uyguluyorum.
Kaldırırım hem de nasıl kaldırırım?
Bir saniye, bir saniye. Milletvekili olduğunuzu
Ben ben kanunları uyguluyorum.
Eski milletvekiliyim, evet.
söylüyorsunuz değil mi? Eski millet. Jandarmaya böyle mi davranılır peki?
Ya jandarmaya böyle davranmam.
Ha? Ya jandarma
Elini indir.
Elini
İndir
tamam jandarma.
indir.
elini.
Oradan jandarmanın
İndir elini.
Elini indir.
yaptığımız.
Vallahi sikerim senin
Ya
İndir elini.
sülaleni ha.
abi Sultanım.
İndir elini.
Ya yanlışımız nedir? Hep onu söyleyeyim, anlayalım hele.
Beyefendi.
Suçumuz anlamam.
Beyefendi indirin elini. Geçin şöyle.
Tamam el, el indirip tamam.
Lütfen şöyle geçin.
Tamam başımız.
Sana da göstereceğim.
Beyefendi geçin. Beyefendi uzaklaşın.
Çek
Beyefendi şöyle geçin.
Ya suçumuzu anlayalım.
iyi çek. Ben eski milletvekiliyim. Burada jandarmalar eşkıyalık yapıyor.
Kamerayı almaya devam et. Sana saldırsın, sana saldırsın.
Tamam. Bu jandarmalar kanun namına değil, başkasına burada gelip burada eşkıyalık, teröristlik yapıyorlar.
Hoca onu da al. Hocam.
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin eski milletvekili, Nevşehir Üniversitesi rektörüyüm, Profesör Doktor Mazhar Bağlı. Beni durdurdular, yere yatırdılar. Hiçbir gerekçe yok, hiçbir şey yok. Kendi arabamla giderken beni durdurdu. Yalan da yanlış söylüyor, sahtekarlık yapıyor. Hiç kaçtığım yok.
Tamam buyurun. Buyurun.
Arabamı durdurdular.
Şu, şu şey kıyafete bakın.
Tamam buyurun.
Şu kıyafeti çek.
Gördü.
Ben sizi buyurun tamam.
Kıyafetime bak. Burayı çek, burayı.
Tamam şov, şovunuzu yaptınız.
Burayı çek. Ben bunu jandarmaya ödeteceğim. Şovo yok burada.
Şovunuzu yaptınız. Ben sizi
Şovo yok burada.
Ne şovu ya?
ben ben
Ne şovu ya?
Ne şovu?
sizi
Bizi yere yatırmışsınız, hakaret ediyorsunuz.
Bir şüphe müphe yok. Elim
Şov mu yapıyorsunuz?
beyefendi
şurada.
Şov mudur?
beyefendi.